Bu aralarda şarkılarda mutluluktan eser yok. Belamı arıyorum, bulursam cehennemde görüşürüz. Batman dar gelirken avuçlarına düşüyorum yanımdakiyle gülü biraz güzeldi bence gülüşün. Kopardığın çiçeklerin yararı yoktu zaten. Ben de yerine marju ektim, sonra topladım tamamen. Al bir sigara iç. Bu hayatın en derin yerinden adeta. Yüzünü güldüren çiçeklerim var, ona bir merhaba de. Sanırım 6 yıldır beraber olamadık. Geçen zamanın eşliğinde sayfalarımı karaladım. Gün oldu yazamadım, kafam deli bir kalabalıkla boğuşurum gel. Sonunda sen belirle kazananı. Hayatımda değişen olaylar var. Bir yanda geleceğim var, bir yanda geçmişim var, anlat.